İyi günler efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, şey, biz boş bir oda arıyoruz. Tabii, hemen size yardımcı olayım. Kaç günlüğüne istiyordunuz acaba? Bilmiyorum. Aslında iki hafta olabilir ama belki daha çok da kalabiliriz. O yüzden kesin bir şey değil yani. Siz bize bunu bir aya kiralayın. Bir ay mı? Bir ay çok fazla değil mi? Hayır tatlım, hiç de fazla değil. Siz bize bir, bir ay kiralayın. Aynen aynen. Ee, ben size e, şimdi biraz sonra oda numaranızı getireceğim. Sonra görüşürüz. Ah, tamam. Evet, oda numaranız belli oldu. Boş oda tek bir tane yüz yirmi beş kalmış. Şanslısınız. Aa, öyleyiz evet. Buyurun. Siz odalarınıza çıkın, biz valizlerinizi getireceğiz. Tamam, hadi gel gidelim. Tamam. Amma da uzunmuş ha. Baksana, gide gide gidemedik. Aynen aynen. Üf. Bak geldik. Evet. Hadi girelim çabuk. Tamam. Anahtarlar sendeydi değil mi? Evet, açıyorum, bekle. Çıkırt. Kapıyı kapa. Kapattım, tamam. Vay. Ev süper. Gerçekten süper değil mi? Hem de nasıl. Bak, iki tane yatak var. İki kişilik oda istedik zaten Fluttershy. Evet doğru. Ben şurada kıvrılıp uyurum. Ben de burada uyurum. Çok güzel. Tık tık tık. Oda servisi. Oda servisi de ne? Yemek mi getirecekler yoksa? Hmm. Herhalde odur. Ya başka biri ise? Saçmalama. Bu kadar korkak olma. Tamam, gel gidelim bakalım. Tamam. Keser misiniz şu şarkıyı? Evet, ne vardı? Neden bu odada sizin yerinize biz yokuz? Sana demiştim yüz yirmi dört numaralı odadayız diye. Niye beni dinlemiyorsun ki? Oh, pardon kızlar, rahatsızlık verdik. Önemli değil. Hadi gel gidelim Fluttershy.
Fluttershy. Of, gidelim hadi. Fluttershy, ne oldu sana? Fluttershy? Ah, ne yapıyorsun? O şarkı çok güzeldi. Onun adını biliyor musun? Ne bilmesi ya, ben öyle şarkılar dinlemiyorum bir kere. Heh. Kes sesini Fluttershy. O şarkı bir kere çok çirkindi. Hiç de çirkin değildi. Ay. Bana bak. Ne oluyor? Bana anlatmıyor musun yoksa? Çok yakışıklılardı değil mi? Neyse ki komşuyuz. Aman. E hadi giyinip aşağı inmiyor muyuz sahile? Ben sahile falan gelmem. Neden? Ev serin. Ne kadar güzel, dışarısı çok sıcak. Yarın gideriz, olmaz mı? İyi tamam, yarın da gideriz. Fark etmez benim için. Ben odalarımı yani gardırobumu yerleştiriyorum o zaman. Tamam. Hakikaten de çok yakışıklılardı ya. Efendim? Hiç. Kendi kendime konuşuyordum. <laughs> Gerçekten de çok yakışıklılardı. Ay. Ay. Ee, şimdi ne yapacağız? Benim canım çok sıkıldı. Bilmem. Ne yapsak? <laughs> Pasta da yapamayız. Yemekler de yok. O zaman gel alışveriş yapalım. Yemek alalım. Tamam gel hadi. Bekle cüzdanımı alayım. Hadi gidelim. Kapıyı güzel kilitle ha. Tamam. Vallahi Fluttershy ben açlıktan ölüyorum daha doğrusu. Ay ben de hemen hazırlayalım şu sofrayı hadi. Tamam ben örtü getiriyorum, bekle. Ben de poşetleri alayım. Ay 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 ay. Çok ağır. Bunları da bırakayım şuraya. Heh, tamam. Ay. Vallahi çok acıkmışım doğrusu. Ay. Vallahi ben doydum, sen daha yiyeceksen ye. Ee, yemeyeceksen toplayacağım. Yok teşekkür ederim. Gerçekten doydum. Hadi yardım et şunları toplayalım. E bırak. Görevliler toplasın. Aa, onlar geliyordu değil mi? Doğru. Neyse zaten biraz geç oldu. Biz de yatsak mı artık? Yani hadi gel yatalım. Tamam.
Yarın sabah sürpriz kahvaltı onu bekliyor. Gidelim hadi. Hmm.